Ekibimizde bir Sayın Valim arkadaşımız
Bakalım, ben daha önce hiç çıkmadım. Bir kalkış alanı.
Kışın da buz dalışı falan oluyor. Panoları, kürek takımımız vardı. İşte biz tekrar canlandırmak.
Yeni katılanlar için söylüyorum. Mehmet Faysal, Sivas Doğa Sporları Arama Kurtarma Kulüp Başkanımız. Yürüyüş esnasında
Böyle yemeğe vererek araç temin edip tüm kanyonu baştan sona fotoğraflatmışlardı ve farklı bir yönteme.
Delikler gözüküyor zaten.
Evet, o deliklerin altı Sayın Valim. Bakın gözüktü. Bir de Eren şimdi geç bu dağı.
Diğer tarafına bir geç.
Dağın bu yüzünden bakalım. Orada pencere var.
Orada da delik var.
Evet, bak burayı gösterecektim Sayın Valim.
Evet, orada da pencere var.
Böyle bir manzarası var oranın. Biraz ucunu kaldır yukarıya.
Ya asıl manzara bura mı?
Evet.
Ha? Olmamış bunlar ama. Bugün sonbaharın eşsiz güzellikleri arasında doğa severlerle birlikte bir doğa yürüyüşü yaptık Emirhan köyümüzde ve akabinde de Emirhan kayalıklarına bir zirve tırmanışı gerçekleştirdik. Şu anda da Emirhan kayalıklarının zirvesindeyiz. Gerçekten görüldüğü üzere eşsiz bir güzellik. Sivas'ımızın keşfedilmeye bekleyen yine saklı bir cenneti burası. Kanyonlarıyla, yine vadileriyle ve farklı yeryüzü yapısıyla, jeolojik yapısıyla önem arz eden bir yer. Bizler de buranın tanıtımına bundan sonra daha çok ağırlık vereceğiz. Ve şu anda yürütmekte olduğumuz buranın turizme kazandırılması anlamındaki projemiz de belli bir aşamaya geldi. Bundan sonra da inşallah hız vererek burayı turizme kazandıracağız. Ben tüm doğa severleri, doğa sporu düşkünlerini buraya gelip bu eşsiz güzellikleri görmeye davet ediyorum. Burası aslında İmranlı'daki Anadolu duvarına da benziyor. Çin Seddi Gibi olan şey. Hemen de yürümeye başlamış. Bugün mü doğdun sen? Hemen de yürümeye başlamışsın. Anne bu mu anne? Gel anne, bak burada.